Abi radar olabilir, radar olabilir, radar olabilir.
Burada ha, ben de onu diyecektim abi.
Ay
Aa,
Aleyküm selam. Selam aleyküm.
girdik mi?
girdik. Girdik, girdik.
Vallahi radar desene abi. Vallahi diyecektim radar var mıdır acaba?
Girdik.
Abi ne bileyim.
Son pişmanlık neye yarar? Her şeyin bedeli var. Olmadı ya. Son pişmanlık neye yarar? Her şeyin bedeli var.
Ercan abim İstanbul'dan siyah Audi'mizi almaya geldi. Ercan abi, İstanbul'da galerimiz var inşallah.
Evet, evet. ERC Motors.
ERC Motors.
Avtopya.
Şimdi arkadaşlar arabamızı inceleyecek. Söylediğimiz gibi olursa, aklına yatarsa binecek gidecek. Bakalım sürecimiz nasıl olacak. Abi hoş geldin tekrardan.
Eyvallah abi, sağ ol, teşekkür ederim.
Kahvaltıya falan izin vermedin ama yani en azından bu iş olursa bir olsa da olmasa da hemen bir yemeğe gidelim abi.
Bakalım abi, nasip kısmet abi.
Kırma bizi yani. Yol mol diyorsun, acele ettiriyorsun ama şöyle bir önce bir dışından incele. Ondan sonra bir içine bak. Bunu kime vereyim?
Abi dediğin dışında çıkacağını sanmıyorum yani. Öyle insanlar değilsiniz.
Değiliz abi. Ama sen yine de şey yap. Arkadaşlar Ercan abi bizi daha öncesinde takip etmiyormuş. Daha ilk defa burada fark etti. Bugün de şansa kadar hava iyi soğuk ama ha.
Evet. Ali'nin dediği şey, İlyas'ın dediği çizik bu.
Evet. Evet.
Evet abi. Abi sıkıntı yok. Eksperde de senin dediğinin dışında çıkacak bir şey olacağını sanmıyorum.
Abi gel. Gel.
Zaten eksperi de yeni.
Kapıyı. Eksperi de yeni. Abi lastiklere bak sıfır. Tarihine bakalım.
Yo yo belli abi, lastikler yeni.
Abi 2023 10. hafta.
Evet abi, yok yok.
Biz almadan önce arkadaşımız ya birkaç hafta önce ya bir ay önce sıfır olarak lastikleri takmış.
Yo yo lastikler yeni abi.
Benim hanımdaki Audi'de bu lastiklere ihtiyacımız vardı. <laughs> Ama yani öyle bize şey değiştirme işi hiç olmaz abi.
Bir tur atalım mı abi sen?
Hadi atalım abi gel. Abi sür şöyle bir uza git, bir vites geçişlerini test et. Sonra şurada stabilize yol var abi.
Abi zaten kalkışta da belli ediyor ya. Zaten vallahi abi araba bebek gibi. Araba çok güzel.
Abi Antep'e gittim geldim. 200-200 yapıştırdım, bana mısın demedi. Hatta ekran fotoğrafı attım ya size.
Evet.
Abi kemeri de takalım da bizim takipçi arkadaşlarımız o konuda hassastır.
Evet.
<laughs>
Sen kaçta yapsan bu araba yer abi ya.
Nasıl abi?
200 değil 260 da yer bu araba. 240, 250 de gider bu araba.
Zaten gidişini hemen fark ettin değil mi? Okuyorsun abi yani.
Abi gidişinde hiç problem yok arabanın. Sanki araba 70 bin 80 bin kilometre.
Öyle öyle, gerçekten öyle abi. Bak ben çok Audi A3 aldım sattım.
Evet. Ben de öyle abi ya.
Ha yani araba maşallah var yağ gibi. Bazılarına gittim abi hiç memnun kalmadım. Geri döndüm yani.
Araba gayet güzel abi ya. Temiz bir araba ama.
Yo yo araba hakikaten temiz abi. İnşallah hayırlı olur. Eksper'e gideceğiz mi abi?
Gerek yok abi.
Valla işte gitsek de hani parana yazık olur ama bizim video da çok kısa olacak böyle abi. Ne yapacağım, <laughs> bu video 10 dakika geçmesi lazım bu videonun.
10 dakika abi, nasıl istersen öyle bak.
<laughs>
<laughs>
<laughs> 10 dakika. Ne yapacağız İlyas? Sohbet edelim.
Vallahi gerek yok. Eksperi de yeni yapmışsın. Araba da kendini belli ediyor zaten. Araba da düzgün bir araba.
Eyvallah abi.
Emin ol, en ufak bir güvensizlik hissetsen zaten gitmek isterim. Mesela geçen de Ankara'da bizi bir araç için çektiler oraya. Abi ya yapılmaz ya, ayıp bir şey. Gerçekten çok ayıp.
Ne oldu abi gittiğinizde?
Gittik abi, şimdi araçta dediklerin dışında bayağı farklı şeyler çıktı. Mesela kaputta bir tane civatada boya sökülmesi var dedi. Bütün kaput sökülmüştü. Eksper de yaptırmışlar. Demek ki bizden önce gidenler yaptırmış. O eksperde kaputla ilgili orijinal yazmıyor ve sök tak çıkma yazmış. Çıkma parça yazmış yani. Adam bunu kabul etmiyor. E kardeşim itiraz ediyor.
İtiraz ediyor öyle mi? Onu anlamıyorum ya.
Şimdi Ümran Oto Ekspertize götürmek istiyorum. Kabul etmedi. Ben Ümran'a göndermem aracımı dedi. Ne alaka dedim kardeşim. Bugün ben aracımı satmak istediğim zaman herhangi bir X kişi geldiği zaman ben bu aracı istedim ekspere. İsterse servise götürsün. Benim için fark etmez ki. Hani ben ona karışamam yani. Şuraya götüremezsin, buraya götüremezsin. Yani bu terbiyesizliktir. Başka bir şey değil yani. Senin belirleyeceğin bir yere götürmek zorunluluğum yok ki benim. Adam bunu bize yaptı. Artı ben ona özellikle sordum. Şimdi DSG şanzımanları da genelde oluyor abi. 100 bin üstündeki kilometrelerde. Ya kavrama problemi oluyor. Volant problemi oluyor.
Evet doğru.
Kimisi zaten buna hastalık diyor. Halbuki kronik diyor.
Kronik diyorlar.
Ama halbuki bu kullanımdan kullanıma değişiyor abi ya.
Kesinlikle öyle abi, aynı fikirdeyim.
Hani kullanmaya bağlı bence. Çoğu trafikte, durkaklarda normal DSG'de kullanıp ona zarar veriyor. Halbuki manuel alsa trafikte. Çünkü birden kalkıyor, tam ikiye geçeceği zaman sen duruyorsun. Şanzıman bir aptallaşıyor. İkiye geçiyor, biri atıyor, bir şeyler oluyor.
Evet. Çok berbat bir durum abi.
Evet ve park durumunda önce mesela el freni çekmeden direkt P'ye almaları, parka alması, yükü komple şanzımana yüklemesi. Bu DSG zaten zarar veriyor. Bundan dolayı kavramaya zarar veriyor. Kavrama zayıflıyor. İnan arabanda hiçbir şey yok abi.
Abi radar olabilir, radar olabilir, radar olabilir.
Burada ha, ben de onu diyecektim abi.
Ay girdik.
Aa, girdik mi?
Girdik, girdik.
Vallahi radar desene abi. Vallahi diyecektim, radar var mıdır acaba?
Girdik. <laughs> Hayırlı olsun.
Kaç sınır kaç?
70.
Oo.
120 ile girdin abi lan.
Galiba. Abi ne bileyim dedim, hani varsa söylersin diye düşündüm.
Ha, yani arabalar ağır gidiyor da ben son anda ayıldım. Şeyin arkasında kalsan, acı fren koysan yine sen okuyamazdı o. Arabanın arkasında kalsan.
O minibüs vardı ama büyük ihtimalle okumamıştır abi.
Onu okumuş olma olasılığı yüksek abi ya.
Minibüs vardı. Ben çünkü radarı görmedim orada. Minibüsten dolayı görmedim. Soldaydım ya, o ortadaydı.
Neyse. İnşallah gelmez.
Efkar bastı hepimizi olsun. Dert kervanı dizi dizi olsun.
Abi sür şöyle bir uza git, bir vites geçişlerini test et. Çık abi şöyle ana yola bir yapıştır. Performansını gör.
Aslında başka şeyler hayal etmiştim tabii ama.
Olsun.
Şu an mesela durduk, kalkış yapıyoruz. Hiçbir şey hissetmiyorum.
Evet, yağ gibi.
Hiçbir şey hissetmiyorum. Şimdi Allah var. Şimdi ben dün İlyas kardeşime dedim. İlyas dedim böyle hani kavramada titreme falan yok dedi abi. Kavramada hiçbir şey
Tabii bana sordu abi. Beni aradı sordu.
yok.
Dedi kavrama titreme var mı dedi. Yok dedim yani.
Şimdi ben buraya geldiğimde kalkışta bir titreme hissetseydim.
Olsa söylerim çünkü.
Ya ben bir kere 1-0 yenik başlardım. Midem bulanırdı.
Evet.
Şimdi mecbur bir eksper arardım.
Evet.
Ama şu an hiçbir eksper arama gereği duymuyorum. Ki siz zaten bilinen, tanınan, güvenilir insanlarsınız. Artı siz bir ay önce eksper yapmışsınız.
Evet.
Ben gerek duymadım o yüzden. Yani size de güvendiğim için gerek duymuyorum.
Abi yani biraz da biliyor musun şimdi bak biraz da aslında bu güvene ihtiyacımız var. Diyorlar ya mesela abi eksper yapılsın. Tamam yapılsın da sen 5 verdin, vereceksin ben 6 verdim. Airbag'lerini falan her şeyini fiziksel olarak biz kontrol ettirdik.
Evet.
Hepsi fotoğraflarını gördün zaten eksper raporunda.
Evet.
E sen bir 5 vereceksin. Hemen arkadan 5 verecek. Ya aslına bakarsan bu güvensizlik bir şekilde yani ekspertizler kazansın. Ben buna bir şey demiyorum. Allah daha çok versin. Onlar da iş yapsınlar ama bu güvensizlikten dolayı milli servet de aslında bir yerde heba oluyor yani. Ya, yani bir bakıma öyle.
Bir bakıma öyle. Ya aslında bunu biz kendimiz yapıyoruz. Yani bu Türk milleti, insanların birbirine karşı yaptığı güvensizlik abi.
Yani,
Şimdi sizi tenzih ederek söylüyorum. En basiti az önce verdiğim örnek Ankara'daki. Yani ben yaşadım bir kere de bunu Amasya'da yaşadım. Amasya'da da böyle bir şeyle karşılaştım. Şimdi belli bir yola çıkıyorsun. Mesela geliyorsun, zaman kaybediyorsun, nakit harcıyorsun, masraf oluyor. Şimdi ummadığın bir şeyle karşılaştığın zaman normalde geri dönüyorsun, gitmek zorunda kalıyorsun.
evet.
Şimdi bunun karşı tarafın senin bu masrafını karşılaması lazım. Farklı bir şey çıktı zaman.
Abi sadece masrafın mı? Sadece masrafın mı abi?
Ya bu evet.
Otobüsün var, yemeğin var, geri dönüşüm var. Sadece masraf bu mu abi?
Evet. Hayır abi, kaybettiğin zaman da masraf.
Sen onun değerini kim paha biçebilir? En azından nezaketen nezaketen atıyorum bir günlük yemeğe neyse onu da vermesi lazım yani.
O kaybettiğin zaman da. Şimdi yemin ediyorum ben bugüne kadar hiç kimseyle öyle karşılaşmadım. Aşağı yukarı tam 4 sene oldu. Fiziki bir şekilde yani bir iş yerimiz olduğu halde 4 senedir bu işi yapıyoruz. Hiç kimseyle öyle karşılaşmadık. Ha belki ufak tefek mide bulandıran şeyler oldu. Olmadı değil. Desem ki olmadı yalan olur. Adamı gönlünü almak için ona göre bir ikramda bulunduk. Adam öyle gönlü oldu gitti. Ama boş göndermedik. Ben de boş gitmeyi hiç sevmiyorum.
Evet evet ben de sevmiyorum abi.
Ankara'dan döndüm. Ankara'dan İstanbul'a kadar yani adama hiç dua etmedim.
Hı hı.
Samimi söylüyorum, hiç dua etmedim.
Ercan abi ben seninle tanıştığımıza çok memnun oldum.
Ben de memnun oldum abi.
İstersen bir dışına çıkalım abi. Bir de motor kaputunu açalım. Bir de bagaj kapağını da açmadın abi.
Tabii, tabii, tabii.
Dikkatimden kaçmadı.
Aynen. Yo yo, onlara bakacağım abi.
Onlara bir bakalım abi sana zahmet.
Çalışır vaziyette bırakayım öyle bakacağım.
Olur olur abi. Şöyle bir sesini dinle abi.
Abi sesi gayet normal. Bunlarda motor yağ çubuğunu çektikten sonra biraz böyle tıkırdama sanki kaşık varmış gibi içinde ses yapar. Ama bunun geneli böyle. Audi A3'te.
Öyle mi?
Yaklaş zaten lak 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 duyarsın böyle.
Ha, kaşık sesi gibi.
Ha, bu ses normal. Bu sesi duyup da korkan çok oluyor abi. Vallahi bu ses normal.
Allah Allah.
Bu Audi A3'lerin bu motorunda yapılan bu çıkan ses normal.
Peki sadece A3 mü yoksa Volkswagen falan bu motoru kullanıyor ya TDI 1.6 hepsi aynı mı?
A3'lerde böyle abi, çünkü biz bir ara bir A3 müşteriye verecektik. Bu sesi duydu müşteri. Müşteri de hani anladığından değil. Biz de anlamıyorduk o esna, ben de duymamıştım. Allah var. Açtı bunu, şıkırdama geldi. Dedi bu motor bitik. Nasıl bitik?
Allah Allah.
Ya bitik, 130 bin neydi o da? Motorun bitmiş dedi. Neyse adamla dedik tamam, aşağıda ustamız var. Götürdük ustaya. Usta açtı. Dedik bütün A3'ler böyle. Adam için 4 tane A3 bulduk. Aynı site içerisinde. Hepsinin açtık, hepsinin aynı ses geliyor. Adam gene tatmin olmadı. Volkswagen servisi vardı yakında, Audi servisi. Götürdük oraya. Usta ona söylemeyince kadar bu Audi'deki adam inanmıyordu. Biz de orada öğrendik yani. Daha önce hiç duymamıştık.
Allah Allah, çok enteresan. Hiç bildiğimiz bir şey değil ya. İşte arkadaşlar galerici olan bir abimizle alışveriş yapmanın konforlarından bir tanesi bu.
Motor
Yalnız ben galerici abilerimi ikiye ayırıyorum abi. Sen arabanın kontrolüne devam et.
Evet.
Bazısı böyle galender oluyor, bazısı çok yoruyor. İki türlü. Galender olanına canıma kurban niye biliyor musun? Canıma kurban ne lan? Ne dedim ben? <laughs> Canım kurban, <laughs> canıma minnet diyecektim, yanlış söyledim. Yani ekspertiz raporunu gösteriyorsun, tamam mı? Yok bunun kayışı şuymuş, işte abi burada keçede terleme varmış. Hani bunları okuyabiliyor, filtreleyebiliyorsun bunları.
Evet. İyi kötü.
Ha, eksperin ne yazdığını, oradaki her detayı filtreleyebiliyorsun ama normal bir kullanıcı olduğunda bazen ya abi eyvah burada terleme yazıyor abi ne yapacağım deyip paranoya giriyor. 3-5 arkadaşını arıyor. O anda da evhamlı bir tane adam varsa bunun arkadaşı ya da acık gıcıklığına böyle aman abi gözünü sevdiğim nerelerdesin sen, dikkat et patlarsın çatlarsın dedi mi adam bitti işte.
Bunlarda bu da kronik abi, gel göstereyim. Abi şu sunroofların bu plastik kısmı var ya.
Evet.
Volkswagen'lerde de Audi'lerde de genelde bu köşelerinde artık sıcaklanmadı, genleşmeden mi çatlama oluyor.
Evet, çatlama oluyor, doğru.
Bu parça da çok pahalı.
Doğru.
Komplesi 35 bin lira mı?
Sorduk abi biz 21 bin lira dediler.
21 bin lira mı?
6 ay önce.
O zaman Volkswagen 2 35.
2021 model Audi A3 almıştık abi. 30 bin kilometrede çatlaktı orası.
Ya abi bu tuhaf bir şey abi, biz bunu da yaptırıyoruz.
Ciddi misin? Bunu neyle yaptırıyorsun abi?
Yaptı ha, yaptı. Var yapan arkadaşlarımız var.
Tamiratını.
Evet evet.
Abi İstanbul'un nimetlerinden faydalanıyoruz, bir şey söyleyeyim mi?
Evet.
Ben burada göçük düzeltmeci arkadaşımdan randevu istiyorum, diyor ki bana bir hafta sonra. Bir takipçi arkadaşlar kızıyor. Göçünü düzelttirmeden satmışsın Sait. Bir sorsana niye öyle sattım?
Abi biz bizim çalıştığımız göçükçü arkadaşlarımız var. Hani aynı dakikada da arabayı içeri aldırdığımız oluyor. Acil durumlarda.
Harika ya. Nasıl ama abi şıkır şıkır bak.
Aynen abi.
Tertemiz.
Aynen abi vallahi.
Cincik gibi vallahi.
Vallahi tertemiz abi.
Aha.
İstetme hiç kullanılmamış zaten.
Evet.
Ya bu kilometrede istetmenin kullanılmaması bile adamın ne kadar titiz kullandığını gösteriyor abi.
Bak ne güzel A3'ün bagaj havuzunu almış. Bu eşyalar bizim değil arkadaşlar.
Bu eşyalar bizim eşyalarımız.
Abimin eşyaları.
Belki yolda uykumuz gelirse yatarız diye.
Bunlar ne abi?
Abi bunlar sanıyorum koltukların arasına cep telefonu koymak için koyulan zımbırtı var ya.
Ha şu aralar.
Ha, araya koyuyorsun da cep telefonu atıyorlar ya içine.
Hı hı.
O galiba.
Olabilir abi.
Vallahi bilmiyorum abi işte ya. İşine yaramazsa atarsın.
<laughs>
Ha. Arkadaşlar Ercan abi ekspere girmeyeceğim diyor. Anladığım kadar aceleci davranıyor.
Evet. Ekspere girmeyeceğiz abi.
İzin verirse ben onu yemeğe götürmek istiyorum.
Abi vallahi hiç aç değiliz şu anda.
Nasıl? Aç değiliz.
Şu an aç değiliz çünkü biz 7'de biz bir çorba içmiştik.
Sabahın saat kaç şu anda? Saat 10.
O çorbayı da beğendim ama sanayinin içinde hemen girişte solda. Çorbası çok güzeldi.
Sanayi çorbaları çok iyidir bizim abi.
Harbiden çok güzeldi.
Kelle paça mı içtin abi?
Ezogelin içtik abi.
Ezogelin mi?
Yani ben İstanbul'da böyle bir çorba içmedim.
Sakatat içmiyor mu abi sen?
Ya içiyorum da ne bileyim bilmediğim yer diye.
Ha doğru söylüyorsun, doğru söylüyorsun. Bizim burada ayak, tırnak, toynak çok güzeldir abi vallahi ben. <laughs> Arkadaşlar Ercan abiyle tanıştık, güzel muhabbet ettik. Arabamızı inceledi, beğendi, sürdü. Şu anda sıralamada da Türkiye'deki en uygun fiyatlı arabayı verdiğime inanıyorum.
Yok fiyatı uygun.
Ha.
Fiyatı uygun, fiyatı güzel. Yani
Benimkinin bir 10 lira altında ağır hasarlar vardı abi.
bakmadım ona.
Ha, vallahi bakmadın mı?
Bakmadım abi.
Abi altı komple ağır hasarlı.
Arabanın fotoğraflarda kozmetiği düzgün duruyordu abi.
Hı.
Hani hangi arkadaş çekmiş?
Çekemedik ya, çekemedik ya.
Nasıl güzel çekmişler abi.
Yağmurdu, çamurdu.
Ya şimdi benim kendi reklamım olmasa o fotoğrafları koyacağım ilana.
Ha.
<laughs> Kozmetiği güzel duruyordu.
<laughs>
Arabanın böyle bir albenisi vardı. Hoşuma gitti. İlyas arkadaşımla da güzelce o konuyu konuştuk. Arabayla ilgili ne varsa söyledi. İnce çizgisine kadar fotoğrafını atmış adam bana.
Evet evet, çiziklerine kadar atmış.
Ya o güzel bir detay.
Evet evet abi ya işte geldiğinde sürprize karşı biz senin hassasiyetini bilemeyiz abi. O yüzden standart davranıyoruz.
Evet.
Kimi insan çizik müzik önemli değil, ben alıp götüreceğim der. Kimi insan hassastır. İnsanları yargılayamayız.
Evet.
Üzerimize düşeni yapmamız lazım.
Yo valla sağ olsun yani eksik olmasın. Aradığım zaman da cevap verdi.
Allah razı olsun.
Birkaç bir şey daha sordum ona. Belki rahatsız etmiş de olabilirim.
Evet abi araba alıyorsun ya.
<laughs> Vallahi.
1 milyonluk araba alıyorsun. Rahatsız edeceksin tabii.
Vallahi araba hoşuma gitti abi. Araba güzel.
Ben de şöyle söyleyeyim abi. İlk başta bu fiyata satmakta hani biraz şey yaptım ama senin gibi güzel bir insana gittiği için çok ben de mutlu oldum abi.
Eyvallah.
Hani derler ya ağırlığınca para kazan.
Ben de çok teşekkür ederim.
İnşallah bereketli olsun.
Allah razı olsun. Sağ ol abi.
Böyle güzel rakamlara sat abi. Çok mutlu olurum. Yine alışverişlerimiz olsun.
İnşallah.
Biz izleyen arkadaşlara söyle de abi. Sen YouTube izlemiyorsun ama abone olmalarını söyler misin?
Ben YouTube izlemiyorum ama abone olacağım.
<laughs>
Hani sizin de abone olmanızı isterim. Hani düzgün güzel insanlar. Yani izlenir. Gerçekten izlenir yani.
Eyvallah abi. Allah razı olsun.
Biz geri kalmışız, izlememişiz. <laughs> Benim çocuklar falan sürekli YouTube izliyor.
Zaten video yayınlandıktan sonra seni eş dost arkadaşlar ararlar. Ana ne zaman gittin o nereden tanıyorsun diye. Ya tanıyor illa ki çıkar.
İyi oldu ya. Tanışmamıza vesile oldu. Her şeyde bir hayır vardır abi.
Tabii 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 tabii.
Ben çok memnun oldum.
Her şeyde bir hayır vardır. Ben de.
Gerçekten çok memnun oldum. Güzel insanlarla karşılaştık. Önemli olan da bu zaten abi.
Evet kesinlikle.
Alışverişlerde yani güzel insanlarla karşılaşmak. Yani alışveriş olur olmaz ayrı bir şey.
Kesinlikle öyle. Bak sen sabahleyin Isparta'ya geldikten sonra biz dükkanı açana kadar burada yaptığın faaliyeti bana anlattın ya abi.
Evet.
Ben dedim ki elhamdülillah. Ya böyle bir adama veriyorum arabayı dedim. Ben çok sevindim yani.
Eyvallah abi. Çok teşekkür ederim.
Arkadaşlar izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. İnşallah sizin de alışverişleriniz böyle keyifli, konforlu olsun. Hesaplı da satsak, şey de satsak çok güzel bir abimize gitti. Çok mutlu oldum, çok sevindim.
Eyvallah. Çok teşekkür ederim.
Hoşça kalın.